Tövbe, tövbe.
Beni beklemiyor muydun Zeynep? He?
Çok korktum. Tövbe estağfurullah.
Sen niye geç kaldın bu kadar? Hani arkadaşın A V M'ye gidecektin. Bunun için mi gidecektin? Tam da yani saçını niye kestirdin? Hala çekim yapıyor.
Yanıma gel.
Zeynep kapat ne olur. Bugün çok sinirlerim bozuldu vallahi.
Şu anda A V M'deyim. A V M'de sessiz konuşmak için bir yer buldum. Decathlon'dayım şu anda ve aşırı güzel bir şapka buldum. Her neyse hemen ne yapacağımı söylüyorum. Şu anda annemden gizli saç kestirmeye geldim. Biz biliyorsunuzdur ki bizim Fenomen T V YouTube kanalımızda e, Halloween makyajımız vardı. Orada ben o makyajı yapmak için saçlarımı görüyorsunuz. Şuraları ben kendim kesmiştim. İzleyenler bilir. Şimdi onu keserken annem dedi ki saçmalama saçmalama dedi, saçların kim bilir ne hale gelecek dedi. Kendi kendine dedi böyle bir şey yapılır mı dedi, kendi saçlarını bozacağım bir daha dedi falan filan. Ama çok kızdı, çok söyledi yani. Ama şimdi yani büyük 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 bir ihtimalle şu anda bu saç kahküle dönüşecek. Bilmiyorum annem kahküle ne der ne demez bilmiyorum şu anda. İnsanlar hala YouTuber'lara alışamadı, evet. Telefonumu aldım ve gidiyorum. Hazır mısınız? A V M'deyim bu arada şu anda. Bursa'da Suryapı diye bir A V M var. Orada kuaför var. Şimdi oraya gideceğim. Umarım güzel keserler ve pişman olmam. Bu arada ben normalde arkadaşımla geldim ama arkadaşım şu anda başka bir yakın arkadaşına hediye almak için acil başka mağazaları geziyor şu anda. Ben de burada yemek yemeye geldim. O da aç kalsın ağla. Şimdi İskender'i yiyeceğim ama yağını çok az döktüler. Ben de o yüzden birazcık daha yağ istedim ve geliyorlar. Hazır mısınız? Bu arada daha saçımı kestirmeye gitmedim. Daha saçımı kestirmeye gideceğim. Aman tanrım dedim. Teşekkürler. Yani şu an strese girdim biliyor musunuz? Çünkü nasıl olacak hakkında hiçbir fikrim yok. Yemeğimi yedim ve şu anda gidiyorum. O kadar şiştim ki yani İskender yemeyeli bir iki hafta üç hafta olmuştur belki ama yani yine de çok şiştim. Çok karnım şu anda bir yarım dünya çıktı şu anda karnımda. Umarım kuaför güzeldir ya. Tek şu anda başka hiçbir şey istemiyorum. Gerçekten kuaför güzel olsun benim için yeterli. Bu arada okuldan çıktım, dediğim gibi üstümde okul kıyafetlerim var. Değiştirmedim. Kuaföre geldim. Hazır mısınız? Şu anda aa, ellerim ayağım titriyor. Şu anda çok heyecanlandım. Şimdi kesim için beni oturttular ve bekliyorum. Daha şu anda sadece koltukta oturuyorum. Bekliyorum. Hala sıram gelmedi. Mutsuzum. Saçlarımı kestirmek için konuştuk. Şimdi ilk önce saçımı fön çekecekler ama ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, omuz hizasının üzerinde kestireceğim ve şu perçemleri ya düzelteceğim ya kahküle dönüşeceğiz artık, bilmiyorum. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Normal ya, saçlarımı kestirmeye geldim öyle.
Sen beğendin mi? Ha?
Efendim?
Konuşayım mı bunlara? Yani şarkı açayım mı yukarıdan telif edip falan?
<laughs> Hayır.
<laughs> Nasıl kestin ya? Ne oldu?
Atıyorum, atıyorum.
Af ne yapıyorsun? Nasıl duruyor? Kalsın mı?
Çok kötü ya.
<laughs>
Önümü göremiyorum.
Düzleştireceğim daha güzelim. Şöyle yan perçem olarak.
Şimdi ben yan perçem olarak buradan inmeyi düşündüm. Düşün, çok gidiyor buradan.
Ufak ufak yaparız yani şöyle diyeyim.
O zaman da yaptığım belli olmaz diye düşündüm.
Kişiselleştirme gibi.
Direkt şöyle olabilir mesela. Direkt şuradan hemen buradan da kısa bir şekilde bitebilir.
Şimdi şöyle bunun başlama payı ya burun hizasıdır ya çene hizasıdır. Sen tam ortasında yapmışsın. Ya bu mesela fazla içeride.
Ay çok kötü ya. Yemin ederim ben hayatımda hiç bu kadar kötü saç kesen görmemiştim. Vallahi çok kötü kesmişim. Anne saçımı da yanlış ayırmışım ya. Bunu, bunu da kesmem gerekiyormuş ama bunu kesmemişim mesela. Neyse artık halledeceğiz bir şekilde. Bir buralardan da aldıracağım bu arada. Birazcık omzuma değmeyecek şekilde. Yani şu kadar falan gidecek sanırım. Umarım, <laughs> umarım annemin beğeneceği bir saç kesimi olur. Umarım. Ya. Şuna bakar mısın? Gözlüğü takınca artık daha kötü duruyor şu anda. Saçlarımı düzleştirdik ve kesim bekliyoruz ama şu anda saç boyasında olduğu için benim saçımı yapamıyorlar. O yüzden birazcık geç kalıyorum. Yüzüm böyle tutmak zorundayım yoksa hiçbir türlü başka yüzümü göremezsiniz ve yanaklarım kıpkırmızı oldu. Göz altlarım zaten kıpkırmızı, yanaklarım, dudaklarım, her yerim kızardı şu anda. Saçlarımı kestirdim. Bu arada şu anda videoda o kadar belli olmasın diye buraya kadar çektim. Normalde bu kadar çekmeyeceğim ve kapşonumu da açacağım. Eve gidince hem annemin hem de sizin tepkinizi çok aşırı merak ediyorum şu anda. <laughs> Çok ya. O kadar komik duruyor ki şu an. Bir saniye. Böyle dursun bari. Ama benim o kadar hoşuma gitti.
Şeytan diyor ki al diyor elinin tersiyle bir tane yapıştır diyor şunların hepsine. Neyse bir şey <laughs> neyse devam ediyorum. Benim o kadar hoşuma gitti ki umarım annemin de hoşuna gider ama bir tık annemin hoşuna gitmeyecekmiş gibi geliyor. Çünkü annem zaten böyle kesmemi istemiyordu. O yüzden hiç seveceğini zannetmiyorum ama şu anda kalkıyorum. Işık bulduğum bir yere oturmuşum. Hadi evde görüşürüz. Şu anda gördüğünüz gibi eve geldim ve elektrikler yok. Çok anlam veremediğim bir şekilde ve benim o kadar hoşuma gitti ki şu anda çok çok tatlı geliyor gözüme şu anda. Umarım annem falan da beğenir. Şimdi hazır mısınız? Zile basıyoruz. Evet, tabii ki çıkan yok. Kimse açmazsa biz de kendimiz gireriz. Haksız mıyım? Tek elle kapı açmak çok zor oluyor be. Açamıyorum. Açamıyorum. Açtım. Ay çok şükür. Vallahi o kadar yoruldum ki. Şu anda tek isteğim odama gidip odamda uyumak istiyorum. <gasps> Tövbe, tövbe.
Beni beklemiyor muydun Zeynep? He?
Çok korktum. Tövbe estağfurullah.
Beni beklemiyor muydun?
Ay çok korktum. Vallahi hiç beklemiyordum.
Saçın ne?
<laughs> Çok güzel oldu.
Zeynep saçını niye kısalttırıyorsun?
Niye ya? Bence çok güzel oldu. Anne ne işin var? <laughs> Yemin ederim o kadar korktum ki.
Hayır Zeynep, babaannene çıkmıştım.
Vallahi konuşmayı unuttum.
Babaannene çıkmıştım, şimdi aşağı iniyordum.
Tam vakitte çağırmış.
Sen niye geç kaldın bu kadar? Hani arkadaşın A V M'ye gidecektin. Bunun için mi gidecektin?
A V M'ye gittik, yalan yok. A V M'deydim, yemeğimi de yedim.
Tamam da yani saçını niye kestirdin?
Çok güzel oldu öyle değil mi? Ben çok sevdim.
Tamam önünü düzel. Hadi geçen gün yamuk yapmıştın önünü. Kesme dediğim halde kestin. Hadi önünü düzelttirdin. E altını ne bir daha niye kestiriyorsun? Ben sana dedim saçlarını uzat.
Uzatmak istemiyorum ben saçımı.
Ondan sonra sporda bağlanmıyor diyorsun ama.
E, tel toka var. Yeni şeyler ürettiler çok şükür. Bir şey olmaz.
Hala çekim yapıyor.
Yanıma gel.
Zeynep kapat ne olur. Bugün çok sinirlerim bozuldu vallahi var ya.
<laughs>
Ya tamam bak burasını düzelttim. Videoda yamuk kesmiştin, düzelttin.
Ya elleşme ya. Üf.
E boyunu niye aldırıyorsun?
Hiç, hiç sevmiyorum. Ben çok sevdim. Annem saçlarımı kıskanıyor şu anda. Bakar mısın?
Evet baksana ne biçim düzeltmişler.
Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam mı? Kıskanma saçımı. <laughs> Gel öpeceğim gel. Gel öpeceğim gel.
Oh, e söyleseydin bari saçımı kestireceğim diye.
Söylesem sanki çok izin verecektin de yani. Söylemeden kestirdim işte daha ne.
Baksana şunun boyuna.
Ne var ayol?
İyice minnacık olmuş.
Zaten kısaydı sanki, çok uzundu da. Bunun boyuna takıldın. Gayet de normal, güzel oldu. Hadi hadi gidip yatalım artık, yatmak istiyorum.
Kızım sinirleri bozuyorsunuz ha.
Okula gideyim de saçlarımı göstereyim. Bakayım beğenecekler mi? Şey diyor musun? Sırf saçlarımı göstermek için okula gideceğim diyormuşum. Yok be ya. Ama beğenirler herhalde ya. Herhalde. Ben de tam emin değilim ama şu anda saçlarım fön çekili ya. Bayağı düz yani şu anda.
Diyorum nerede kaldı bu? Tamam gittin gittin de niye bu kadar geciktin?
Ne var? Geldim işte. Kuafördeydim, geldim işte. Şey, kuaför randevum vardı.
on altı yaşında eve saat on bir buçukta geliyorsan artık bunun on sekiz yirmi yaşını düşünemiyorum Zeynep.
Düşünemem. <laughs> Düşünemem. Vallahi ben çok şükür kendimin, kendi çareme bakabiliyorum. Neyse. Bu tarz videolardan istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve saçlarımı siz de beğendiniz mi? Al kırdın kırdın. Saçlarımı siz de beğendiniz mi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Ben yatmaya gidiyorum. İyi geceler.
Anneden habersiz saç kestirmek doğru mu? Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar.
Aa, bazen bazen hayatta böyle bir e, hayatta böyle şeyler denemek lazım.
Hep onun istediklerini yazmayın.